Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bugün Colette çıkardım. Colette'le birlikte Brawl Stars'ın on ikinci bölümüne başlıyoruz. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada okulların ikinci günü. Okulunuz hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Hemen buradan bugün sadece ve sadece şey oynayacağız. Aşamalı oynayacağız. Aşamalı da gördüğünüz gibi bu şekilde Bronz ikideyiz. Brawl Pass şeyinde de iki tane ödülümüzü aldık sadece. Hemen şuradan karakterlerimi de göstereyim sizlere. yirmi beş karakterim var. Yani bu şekilde karakterlerim. Colette'i bugün çıkarttım daha demin. Dedim madem karakter çıkardım birazcık hem belki Colette de seçtirebilir bize oyun. Hemen giriyoruz şimdi, modumuz knockout olacak. Yeni ufuklar haritasında knockout oynayacağız. Bakalım Colette'i seçebilecek miyiz? Bize Colette'i seçtirmiyor. O seçilmiş, o seçilmiş, o seçilmiş. O zaman ben buradan Rico'yu alırım. Belki Rico ile güzel oynarız. dokuzuncu seviye bir Rico'm var. Zaten Angel'ı falan kendi oyun veriyor. Bakalım karşı takım birazcık güçlü. Frank var. Bizim takımda ama efsanevi Mac ve şey var. Şu Lou. Hop şöyle vuralım vuralım vuralım. Hemen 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 hemen. Vur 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 vur. Tamam. Lou şeyi vurdu. Vur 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 vur. Ben şeye basarım şeyimi. Multimi. Multimi Frank'e basacağım. Sonra şuradan Poco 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 Poco. Tamam arkadaşlar, Poco'yu da multim dolduğu için multimi bastım Poco'ya ve o şekilde kazanıyoruz. Hemen şuradan gidiyorum bak gidiyoruz bakalım ne yapacağız. Böyle gittik gittik vurduk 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 Frank'e. Frank'in multisi doldu. Şöyle Poco'yu da vurduk. Şu an sadece Frank kaldı ve Frank de şurada. Frank'i de multi vurarak kazanıyoruz. Tabii Frank'i biz vurmadık. Lou vurmuş ama yıldız oyuncu biz oluyoruz. Hemen arkadaşlar videonun ilk maçında bronz üçe yükseliyoruz ve iki yüz daha şey veriyor. E, etiket gibi bir şey. Şimdi bakalım buradan ranked ödülümüz var. İşte aşamalı ödülümüz var. Açtık bakalım. Bir elmas verdi arkadaşlar bize ödül. Bir elmas çok fazla işimize yaramaz. Hemen şuradan oyna diyeceğiz. Savaş topu, ödül avı, elmas kapmaca, knockout, savaş topu, ödül avı, soygun, elmas kapmaca, knockout. Bu sefer açıkta haritasıyla knockout oynuyoruz. Şimdi şöyle karakterler gene bu şekilde biliyorum ama benim sörfüm var abi. Sörf niye kapalı bilmiyorum. Şu an buraları boş değil mi? Saniyem de var, bakıyorum aynen. Asaf Baba Piro Angelo öneriyormuş bana ama ben Angelo oynamayacağım kardeşim. Ben Rico oynayacağım.
Angel'la oynamayı çok sevmiyorum çünkü bir de Rico'nun topları sektiği için Rico bence burada daha avantajlı olur ama karşı tarafta da Iris isimli oyuncu Mac'i almış. Angel falan var karşıda. Gus, Angel, Mac. Bizim takımda da Mac, Lou, gene Rico ile oynayan ben. Böyle sık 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 sık. Tamam, Mac robotundan düşürdük. Multisi dolmadan bir daha vurduk onu. Şurada Gus var. Gus'ı vuracağız. Böyle vur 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 Gus'ı vur Gus'ı vur Gus'ı. Tamam, vurduk Gus'ı. Şu an zıplıyor Angelo. Şuradan şöyle multi. Hop hop hop, sakin ol. Hop, tamam, duvara vurdu. Biz de keskin nişancıyız. Asaf Baba Piro vuruyor Angelo'yu. Angela. Şuradan şimdi yine Kral Söz gidiyor. Şöyle sessiz ve derinden. Sık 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 sık. Bu sefer de bizim adamı robotundan düşürdüler. Şimdi şuraya doğru sıkıyoruz. Sık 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 sık, vur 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 vur. Hiçbir işe yaramadı. Allah. Gaz geliyor. Şöyle gaza da dikkat edeceğiz. Şu an bizim takımdaki Mac ölmüş. Şuradan şöyle gaza da vuralım. Gaz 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 gaz. Oh, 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 oh. Dur dur dur. Oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma. Aha. Şimdi şuradan Mac geliyor. Mac'i önce bir vuralım. Önce bir robotundan onu indirelim. Şöyle birazcık daha sıkarsak kaybettik. Bu turu kazanmamız lazım. Bizim Mac bu sefer birazcık hızlı öldü. Dur, emoji atmayalım. Çalının içinde belli etmeyelim kendimizi. Böyle fıçının arkasına saklanıyorum. İlk öncelikle kimse beni bulsa da vuramasın diye. Böyle bu sefer de bizimki de düşmüş robotundan. Buradan Angel'ı ulti ile vuracağım. Tabi vuramadık. Sadece multiyi attım Angel'ın üstüne. Şu an benim canım çok az kaldı. Lou ölmüş, bizim takımdaki Lou. Ben şu an zaten gaz bir tane vursa ben ölüyorum. Çok az canım kalmış. Bu arada teke çift oynuyoruz. Bizim takımdaki adamlar sırf full ölmüş. Ölmek üzerine oynamışlar. Şöyle ya arkadaşım oradan seker bir tanesi de değer be şuradan ya. Maçı kaybediyoruz. Gördüğünüz gibi yenilgi alıyoruz ama hiçbir şey eksilmiyor bizden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar profilim bu şekilde. Arda Selin Y T I D. Arkadaşlık eklemek isteyenler ekleyebilir. Profilim de bu şekilde. E, maksimum kazanma serim Jesse ile on yedi. Hemen şuradan hızlı bir şekilde bakalım görevlerimize. Görevlerimiz zaten bunlarmış. Onları bir sonraki bölümde yaparız. Gene bu sefer de sıcak bölgeye geldi. Şimdi burada kimi seçersin? Buradan Edgar'ı seçerim ben. E, tamam, Edgar'ı seçmişiz. Ee, şimdi bakalım. Erin Marfaror gibi bir ismi var, okuyamadım. Şimdi bu sefer sıcak bölge oynuyor. Şuradaki kırılmayan şeylerin arkasına geçeceğim ama Surge var. Ben bana niye Surge seçtirmediğini bilenler yorumlara yazsın lütfen. Ben Surge seçtirmedi. Ben de ama karakterlerim arasında Surge var. Niye seçtirmediğini yorumlara yazın. Ben burayı bu şekilde alırım. Şurada Lou var. Lou. Angelo da, Angelo da oraya girmiş köşeye. Biz burayı bir alalım. Hızlı bir şekilde. Şu an Lou geliyor. Lou, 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 Lou. Şu an rakibin burayı doldurmasına izin vermiyoruz. Böyle birazcık ön tarafta duralım. Tabii şöyle çok ön tarafta durmayalım. Birazcık şöyle kutulara yakın duralım ki Angel falan şuradan saldırırsa sıkıntı yaşamayalım. King Messi bizim Lou'yu öldürmüş. Şu an buraya uğrayan çok kimse yok ama buraya şey atacak, o dondurucu atacak. O buraya dondurucu atacak biliyorum. Hem burayı ele geçirdik. Şuradan çıkarsak tamam, çıktık. Don-, donduk, sıkıntı yok. Birazdan donmayacağız. Şurada Surge var. Surge'ün üstüne atladım. Evet evet evet. O Surge de benim üstüme atladı ya. Surge benim üstüme atlamasaydı belki şey bir şeyler yapabilirdik. Şu anda biz öndeyiz ama kafa kafaya gidiyor. Şu an aksesuarımı bastım. Aksesuar demişim. Aksesuarımı bastım şimdi. Şuradan Angel'ın üstüne atladım. Vurdu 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 vurdu. Şimdi ben de buraya ele geçirmeye çalışacağım. Şöyle kutunun arkasında durarak kendimi korumaya çalışacağım. Zaten rakip burayı ele geçirdiği için hop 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 hop, tamam. Multimi burada doldurdum. Böyle atladım üstüne, hem atlama hasarını verdim hem kendi şeye vurma hasarımı verdim. Hemen buradan şimdi biraz daha maçı kazanabiliriz. yüzde seksen sekiz, yüzde seksen dokuz, yüzde doksanını tamamladık. Şu an bence burayı kazanırız çünkü herkesin hemen hemen canı full. Evet, şimdi herkesin canı fullendi. Şuradan geliyorlar ve takımı sıcak bölgeyi ele geçirdi ve maç bitti diyor. Gördüğünüz gibi zafer yüz artı yüz veriyor. Buradan kırk X P, yirmi beşte P E S D P ödülü gibi bir şey yazıyordu. Pro P E S D P'si işte. Buradan şimdilik ödülümüz yok. Şuradan şu şekil görevlerimiz de böyleydi. Göstermiştim sizlere. Şimdi ise Colette'le tek hesaplaşma gireceğiz son kez. Ki size de Colette'i göstermiş olayım. Colette olmayanlar da çıkart, çıkarttığı zaman nasıl oynayacağını bilsin. Colette'in menzili gene uzun, güzel. E, multisi böyle gidip geliyor adamlara, o arada vuruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar menzil bu şekilde, yani bu uzaklıktan kalp atıyor. Niye kalp atıyor onu da bilmiyorum ama onun da belli bir sebebi vardır herhalde. Şöyle yani gördüğünüz gibi arkadaşlar en uzak menzilinden vuruyorum bin sekiz yüz on beş. Buradan vuruyorum gene bin sekiz yüz on beş. Orta menzil vuruyorum gene. Oo arkadaşlar buraya şöyle. He pardon arkadaşlar, yük topladığımız için birazcık artı beş vurma şeyi ben de diyorum. Orta menzilde mi daha yüksek bir şey vuruyor? Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar.
Ben tamamen yanılmışım. Burada Emze kendimizi belli ettik ama bizim Colette başka başka yerlere vuruyor. Ve zaten menzilimiz de uzadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidip geliyor. Gidip gelirken de arada hasar veriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde rakiplerinizi vurabiliyorsunuz. Şimdi son adamı da vurup videoyu bitireceğiz. O da Colt'muş. Gel sen gel gel. Gel gel gel. Sen beni mi vuracaksın sen? Evet arkadaşlar şuradan da emojimizi atalım. Colette de kaç kupa oldu? Colette, Colette'le on sekiz kupa kasmışız. Hadi iki maç yaptım Colette'le. Evet arkadaşlar bu, bu videomuz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi hem aşamalı oynadık hem size Colette'i tanıttım. Ve nasıl oynanacağını öğrettim. Bu videoya dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ve okula, okulda, okulunuz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.